Sana böyle bir şey dediğinde belki o çocuk İsmail olmayabilir. Ne?
Bunun o.
Cemile Hanım, kimin olduğunun ne önemi var?
Ya Cemile sen ne konuşuyorsun ya?
Ne önemi var? Şu anda bana en önemsiz şeyi soruyorsun.
Konuşma sen.
Tabii.
Hangi arkadaşı?
Bir şey var zaten Serap Hanım. Hani bu Cansu'nun ilk evden gitmesi değil.
Efendim?
Bir kere daha evi terk etmişti bu. Hani evi terk etti.
Evet.
İsmail abiye kalktı dedi ki işte ben dedi senin aynı evde kalmak istemiyorum. Hani Cansu ablada şey vardı. Hiçbir şekilde kocasına kocası gibi davranmıyordu. Hani hiçbir şekilde saygısı yoktu. Ama ben İsmail abiyi kendi abim gibi görürüm. Ben bir kere bir saygısızlığını görmedim.
Ne kadar yalan söylüyorsunuz ya. Ne kadar yalan söylüyorsunuz ya.
Ben bir kere İsmail abinin saygısızlığını kimseye karşı görmedim. Adam sadece 8-4 çalışıyordu çocuğu olduktan sonra.
Ben saygısız demiyorum ki. Ben saygısızlık bir şey demedim.
Sürekli 4 12.
Yalan söylüyorsunuz diyor. Saygı, yani çok iyiydi, saygılıydı diyor. Yalan.
Yani biri birine
4 kere, 3 kere 6 senede evine gitmişsin kızının. Nereden biliyorsun o kadar detayını? Nereden biliyorsun? Dört duvar arasında ne yaşandığını kim bilebilir?
Ya Serap Hanım ben her zaman soruyorum.
ben hep
Ne
Bak, sormak
soruyordum. Ha.
yapayım ben?
başka, onlarla yaşayıp olayları içinde görmek başka.
Ne diyeyim ta?
Sorunca ne diyecek? Baba ben Cansu'dan nefret ediyorum, biz çok kötüyüz. Ay, böyle mi diyecek? İyiyiz baba. İyiyiz çok şükür.
Ya insan en azından ufaktan çıtlatır yani.
Peki şimdi ben ne yapayım Serap Hanım? Ben ne yapayım?
Sen bir şey yapma.
Ben...
Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Sen şu anda gerçekten çok üzgün bir babasın.
Serap Hanım, lafınızı böldüm, özür dilerim.
Söyle, söyle yavrum, söyle.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak benim annem babam da memlekette. Her aradıklarında biz şimdi konuşuyoruz değil mi? Sizin de dışarıda bir aileniz var. Nasılsın oğlum? İyiyim dediğim zaman millet daha mutlu oluyor.
Yani.
Büyüklerimiz. Değil mi? Hiçbir zaman kötüyüz diyemeyiz yani. Biz kötü de olsak onlara iyiyiz efendim dediklerimiz anda onlar bizi görmedikleri için onlar mutlu oluyor.
Evet.
Tabii.
Yani kötüyüz dediğimiz zaman şimdi olur mu?
Ya iyi de.
Diyeceksin oğlum.
Niye mutsuz edelim uzaktaki
Yeri gelince söyleyeceksin.
Bak bir
anneyi
Ya niye
dakika dur.
babayı?
mutsuz edelim
Tabii.
İyi de.
hocam?
Tabii.
Haksız mıyım ya?
Haklısın.
İyi.
Ben şu sorunun cevabını merak ediyorum. Yavrum, sana bu çocuğun babası Aylin'in İsmail olmayabilir dediğinde sen şaşırdın, ne demek istiyorsun dedin. Ne cevap verdi sana?
Bana hiçbir cevap vermedi. Dedi ki o kadar detaya girme Sena, boş ver dedi. Ben de iyi, hani iyi tamam abla dedim.
O zaman...
Ondan sonra zaten bir konu daha var hatta. İsmail abi buna para atmıştı. Aylin'in beziyle maması yoktu. O akşam İsmail abi para attıktan sonra bana mesaj atıp bana dedi ki hani Aylin'in dedi mamasıyla dedi bez parası yok dedi. İsmail bana para göndermedi. Baban da varsa isteyip dedi bana verir misin dedi. O akşam biz çıkarttık. Babamdan ben aldım. Cansu'ya verdim parayı. Ama ben sonra öğrendim ki meğersem o gün gittiğimde İsmail abi dedi ki ben sana dedi hani parayı verdim. Çocuğa dedi bezle mama aldın mı? Ondan sonra dedi ki aldım dedi. Ama İsmail abinin verdiği her parayı her gün Mehmet'le beraber kafede yiyorlardı.
Ha benim güzel kardeşim.
Sen onlarla beraber...
Bunu zamanında söylesen bu adama. Niye şimdi iş işten geçince mi söylüyorsun
Sen var ya, vallahi ben sana ne diyeyim ya?
Ama bize söyle,
bunu?
Ben ne diyeyim sana ya?
ama bak bir dakika abicim.
İş işten geçtikten sonra böyle mi tayi?
Ama bize
Ne diyeyim ben
He?
söylediği şey bak, bize söylediği şey Cansu'nun o benim lise arkadaşım dedi.
sana ya?
Bunu benim evime girip çıkarken dedi bunu İsmail de biliyor dedi. Benim en yakın arkadaşım o dedi. İsmail bir şey demiyor dedi.
Diyorsun ki kafelerde yiyor diyorsun da yani o zaman gidip de İsmail abinizi neye uyarmadınız?
Ama ben de diyorum ki size hani bana karşı dedi ki İsmail tanıyor dedi Mehmet'i dedi. Benim dedi biz ama benim hani lise.
Tanıyor da yani ben bilmiyorum ya.
Kafede ne yapıyor olabilirler ki zaten? Karşılıklı oturmuşlar.
Çay içiyorlar, orada sohbet ediyorlar.
Yiyorlar içiyorlar. Neyi söyleyecek yani? Biliyor demiş. Zaten biliyor demiş. Peki sen hiç üç kişi olarak birlikte onlarla oturup bir kahve çay içtin mi yavrum?
Hayır ben hiç gitmedim çünkü benim annem çok kızdı. Hani konuşmayacaksın bir daha, görüşmeyeceksin dedi. Hani
Hiçbirini nereden görüyorsun peki bunu?
Görüyor tabii, ne görmüş işte ya, görenleri anlatıyor.
Ufak yer, ufak yer.
çünkü
Demek biz de para gönderiyorduk, demek ondan yiyordu.
benim çalıştığım kafeye geliyorlardı sürekli. Ben kafede çalışıyordum. Benim sürekli çalıştığım kafeye geliyorlardı.
Ben senin %1'ine inanmıyorum vallahi.
Sen inanmayabilirsin abla bilmiyorum ama ben şöyle söyleyeyim, ben sizi gördüğümde ben
Ya peki Cansu diyordu bir arkadaşım vardı, o da eşinden boşanmış diyordu.
Ben yanımda
Yani o kim oluyor bilmiyorum yani.
Ya bak bir şey diyeceğim.
vicdanımı elime koyduğum zaman ben İsmail abinin haksız, yani orada haksız duruma düşmesini istemedim böyle bir şekilde. Adam o kadar iyi bir insan ki hani Allah herkese gerçekten İsmail abi gibi bir eş nasip etsin. Ben bunu her zaman söylüyorum. Adam yemedi yedirdi, içmedi içirdi. Adam gecelere kadar mesaiye kalıyordu. Sırf çocuğuyla karısına güzel bir gelecek verebilmek için.
Zaten Cansu'nun çalışmaya demiyordu. Mesaiye kalmaya demiyordu. Çalışıyor diyordu. O demek ki işte onun parasını oradan yemiş.
Cemile Hanım sen neyi...
Ama bu adam sadece 8-4 çalışıyordu bebeği olduktan sonra gece çalışmasın diye.
Cemile Hanım bir saniye yavrum. Sen Cemile Hanım neyi savunuyorsun şu anda?
Ben şimdi savunmuyorum Serap Hanım. Deseydi ki hani deseydi ki buna deseydi o olmadan İsmail abi böyle böyle bir ben bir şeyler gördüm.
sorun var.
Bunu uyarması gerekiyordu bunların.
İş işten geçince bu yaralı abla.
İş işten mi geçince mi uyarırlar Serap Hanım bunlar yani?
He? Zamanla insan bir ufak...
Sevgili görüntüsü vermiyorlarmış ki.
Allah.
Vermiyorlarmış da oraya girip çıkıyormuş.
Benim en yakın
Hayır
Girip çıkarken
arkadaşım, okuldan arkadaşım.
bir değil.
görmüşler, kapıyı o açmış.
Bir değil, iki değil yani.
Bunlar niye söylenmiş o zaman?
Peki ben yavrum sana bir şey soracağım. Şimdi siz hani o diyordu ki arkadaşım İsmail de biliyor falan bir şey demiyor.
İnanmıyorum ben buna.
Ama siz annenle falan mesela oturup ya bu Cansu bir işler karıştırıyor.
Ben gidip söylerim.
Arkadaş diyor ama inanmıyorum. Başka bir şey var bu işte diye.
Burada bunu şimdi coşturuyorlar yani.
Dur ya, dur.
Dedikodusunu yapıyor muydunuz bu işin?
Hiçbir şey söylemedik biz. Sadece hani Mehmet o kapıdan çıktığı zaman biz sadece şey dedik hani ben dedim ki ona, hatta benim yengem geldi dedi ki hani bak dedi Mehmet dedi Cansu'nun evindeydi dedi. Hani ben de dedim ki sonra ben Cansu ablayı aradım hatta dedim ki abla dedim ne yapıyorsun falan dedim.
Ondan sonra o da dedi ki iyiyim canım sen ne yapıyorsun dedi. Ondan sonra ben dedim ki abla dedim Mehmet dedim sizde kalıyormuş dedim. Hani neden dedim bak yengemler görmüş dedim yanlış anlamışlar. O da kalktı bana dedi ki ya dedi İsmail dedi köye gidince dedi yalnız kalmayayım diye dedi İsmail söyledi dedi.
Hayır, ben öyle bir şey söyler miyim ya?
Allah.
Böyle bir saçmalık var mı ya?
Allah'ını seversen yalan oldun oradan belli. Ablamın kızlarıyla oturuyorum ben de yatıyorum gece evde dedi bana ya.
Ama ablasıyla beraber gitmişti ki zaten İsmail abi.
Gözünü sevdimin ya.
Evi yandığı zaman İsmail abiyle beraber gitmiş.
Böyle bir saçmalık var mı ya?
Zaten İsmail abinin
Sen dedim İsmail, Mehmet'le kal.
Ya öyle bir şey ben söyleyebilir miyim ya?
Aha söylüyor ya.
Ben mi söylemişim ona ya?
Aha o söylüyor bana.
ya bak
Ya sen kızını almış evine adamı, senin kızını almış ya.
<coughs> Kızım aldıysa orada senin bacıların kızları var.
Cansu abla çok yalan söyleyen bir insandır.
Ben de Seda'yla kalıyorum.
Cansu abla bak.
Anne evde dedi. Ben hatta dedim kızım geleyim mi yanına dedim ben.
Abla sen şu anda kızını savunuyor olabilirsin ama senin şu anda kızının yaptığı hiç doğru bir şey değil. Senin kızın evliyken başka bir adamla kaçıyor ve sen orada hala kendi kızını savunuyorsun.
Tamam da o zaman ya şimdi bir şey söylemeyeyim kızım sana ya. Gözünü seveyim mübarek cuma günü ya.
Kimse kimsenin bekçisi değil.
Sen
26 yaşında bir kadın.
O zaman
Bir kadın senin kızın.
madem bunları zamanında söylesen de bu iş buraya gelmese
Aa, benim kızımın psikolojisini
yani şimdi
iyi değil mi?
bozmayın.
He?
yani orada söyle
Tamam, bildiklerimizi
Bak ne diyor anne?
diyorsunuz yani.
anlattık.
Hülya'nın bir şey söylüyor. Bir daha söyleyin Hülya Hanım.
İş işten geçince
Kızımın psikolojisi.
Tamam, benim kızım bildiklerini anlattı. Orada teyzemin sinirlenmesine gerek yok yani.
O zaman sen gidip söyleyebilirdin Hülya Hanım. Uyarabilirdin, onu da uyarabilirdin yani. İsmail'e söyleyebilirdin.
ablasına söyleyebilirdin yani.
Öyle bir şey gördünüzse söyleyecektiniz.
Madem bu kadar tanıyorsunuz da ablası falan yok mu
Hülya Hanım.
Yani o da iç içeydiniz madem söylemeniz gerekiyordu.
bunun? İş işten geçmiş şey çalıyor bana.
Ben inanmıyorum hiç
Hülya Hanım.
Bana arkadaşım eşim biliyor demiş kıza.
sözlerinizi söyledi lafınıza.
Eşim biliyor dedikten sonra, eşim eve sokuyor dedikten sonra ne diyebilir?
Ya eşi bilse zaten, eşi bilse böyle konulara şey yapar mı yani?
Yuva yıkmak kolay mı?
Ya bir kadının.
Orada çıkmışsınız konuşuyorsunuz.
Yani
Hülya Hanım bir saniye.
Gözünle görmeden yuva yıkmak kolay mı?
yalan söylüyorsunuz ya.
Yalan mı söylüyor? O zaman esnaf da yalan söylüyor. Sabah o
Tamam da
Herkes
çıkıyor götürüyor.
ablacığım bunu uyarabilirdi.
yalan söylüyor, siz doğru söylüyorsunuz.
Bak bu kadın benden büyükse bilmiyorum.
Ablacığım niye uyarmamışlar peki?
Herkes doğru
Uyarabilirdi
Bunun
söylüyor, biz siz yalan
yani. Bu
ablası var. Bak bunun
söylüyorsunuz.
söz, bu söz böyle böyle
ablası var.
Ya ne olur.
şeyler var.
Ben savunmuyorum kızımı. Bak
Siz
Savunmayalım. İkisi tutuklansın.
savunma yapmıyorum.
bir şey söyleyeceğim. Siz gittiniz, tanıştınız, elinizle kızınızı teslim ettiniz ya.
Aynen.
Siz niye araştırmadınız? Dediniz ki bizi bıraktılar, önce bizi yolcu ettiler sonra. Ben o Tekirdağ kapısının şeyinden çıkmam ya.
Bizi jandarma bize söylemedi.
Tekirdağ.
Ben size onu anlatacaktım bak.
Söylemez. Ben var ya kafe, efendim şey onu bunu ben araştırırım anne baba olarak.
Söylemedi. Gittik.
Siz şimdi onları
Ben kaç kere gittim?
Abisi adam
Serap Hanım ben
suçluyorsunuz da.
koydu arkasına. Abisi insan koydu arkasına.
kaç kere gittim oraya biliyor musun arabamla? Kaç kere gittim?
Herkes başı korkuyorlardır, başına bela gelir, anne baba bir şey yapar, abi bir şey yapar, o ayrı.
Abisi.
Ama siz yapmayacağınız belli ama ben o Tekirdağ'dan gider miyim ya kızımı hiç tanı...
Biz işte aracımız onlara biz orada hani
Yani bunları
Onlar bizim bak.
arkada
suçlamayın bence siz.
Ben sana onu suçlamıyorum ama ben diyorum ki niye zamanında bunu söylemedin diyorum.
suçlamıyorum ben şu bak şunu diyorum ben.
Onu demek istiyorum yani.
İsmail'i niye uyarmadınız? Böyle konular var da
Suçluyorsunuz işte.
Yahu söylenemeyebilir, tepkisinden korkuyor olabilirler.
böyle sebepler var da.
Biz niye
Yuva yıkılmaz diyor.
Böyle tam iyi oldu hocam.
bazen
Ve
Şimdi böyle daha iyi değil bence.
şöyle hani bazen biz niye karışalım, dur bakalım.
O zaman ben ona söylerim. Ben eğer şu an göreyim başkasını, gider ailesine söylerim. Ben görsem eğer.
bir yanlışı
Ya
Çalıştığım
varsa
Hayır, o
firmada,
söylemezsin.
zaman söyleseydi ne değişecekti?
bizim çalıştığımız iş yerinde aynı böyle konu oldu.
Daha mı az rezillik olacaktı?
Biz gittik şefimize, ustamıza uyardık. İşten de çıkarttılar onları.
peki böyle tam iyi oldu hocam. Böyle tam iyi oldu mu?
İş işten geçince çıkmış oraya.
Hayır, bugün olanlar o zaman olacaktı.
Vay efendim kafeteryada buluşulmuş. Kaç kere görmüş benden, kaç kere gördüyse niye uyarmadın?
O zaman keşke o zaman olsaydı.
Ya
Niye?
Böyle uzunlara ben düşmezdim.
belki gene yine söylemeyecekti ya, Mehmet'in daha önceden o eve girip çıktığı söylenince artık söylemek gereği duymuş yani.
Hocam bir insan bak arkadaş bir kadın evine giremez kocası olmadığı yere.
Yani.
Giremez. Bunu uyarması lazım bu. Hadi bu adam bilmeyebilir.
Evet.
Ya nereden?
Ama bunun uyarması lazım.
Şimdi ben gittim bir evin kapısını çaldım.
Kaç kere gördüm de ya. Niye söylemiyorsun?
Kocasının yerine bir adam açtı kapıyı.
Gördün söyleyecekti. İsmail uyaracaktı.
Bir dakika, bir saniye lütfen. Bir adam açtı kapıyı. Ben hemen yemeden içmeden koştur koştur İsmail'e gidip senin evin...
He.
Ben emin olmadan böyle bir şey söyleyemem ki. Belki elinden bir kaza çıkar, bir şey olur. Akrabası değil, bir şeyi değil.
Kafeye gidiyorlar diyor. Çocuğu alıp da diyor.
Kafeye gidiyor.
Tamam gitmiş.
Kafeye gidiyor. Gidip kuytularda görmüyorlar onları.
Bak. Serap Hanım diyebilir.
Kuytularda orada burada görmüyor. İnsanların olduğu yere gidiyorlar. Neden? Orada oturmuş arkadaşıyla kahve içiyor.
Ben onların şunu demesini isterdim.
Ama kaç kere de eve girerken çıkarken gördüm de ya.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim?
Serap Hanım kaç kere öyle diyor.
O kızın ben diyecekti İsmail'e, İsmail.
Ablasına söylesin hadi. Yani.
Ben sana bir şey diyeceğim. Abi sen işe gidiyorsun. Cansu böyle böyle hatlar yapıyor. Bunu sen bugün gözaltına al diyebilirdi bunlar.
Takip et diyebilir yani.
Bunu bir gün iki gün takip et diyebilirlerdi ablacığım. Yani bunu böyle şimdi söyleyip de bana burada yani coşturmasınlar ya.
Tamam.
İsmail, iyi misin hayatım?
Gözünü seveyim ya.
İsmail, iyi misin?
Yok, hiç iyi değil Serap Hanım.
Değil mi?
Hiç değil.
Her şey adaletin önünde, herkes hesabını verecek Serap Hanım.
Bir de bir saniye.
Versin oğlum, versin.
Bir de Allah'ın adaleti var biliyorsun. İlahi adalet var.
Allah'ın adaletinden kimse kaçamaz ama Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletinden de kimse kaçamayacak.
Yalansa hepsi ortaya çıkacak.
Bir dakika şimdi bir telefon alıyorum. Bu telefonda Mehmet'in kız kardeşine yakın bir isim. Adını vermek istemiyor. Galiba o Mehmet'in kız kardeşi de ona bir şeyler anlatmış. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Evet, siz galiba Mehmet'in kardeşini tanıyorsunuz.
Ben Mehmet'in kız kardeşim. Hatta böyle yakınlık bir arkadaşlığımız vardı ama gerçekten bu programı gördükten sonra bitirdim. Öncelikle Rabbim sabır versin çok çok İsmail abiye gerçekten çok üzülerek şu an burada konuşuyorum.
Aa. Ne biliyorsunuz? Anlatın bize.
Ya benim bildiklerim bunlar sadece. Esra ile konuştum, Mehmet'in kız kardeşiyle.
Hı hı.
Abimle ilişkileri vardı. Ben de aradım onu. Abim cezaevinden aramıştı. Neden telefona bakmıyorsun falan dedim. İşte benim abim hani Cansu'yu kaçırmıştı ya dedi. Ondan sonra şu an beni işte gerçeğin peşindeki TV'ye falan vermişler yaptı.
Ben de dedim ki şimdi o boşanmamış mıydı falan böyle konuştuk. Ondan sonra Aylin bebek vardı, kurban olurum gerçekten. Onunla konuşturdu beni görüntülü konuştuğumuzda birkaç defa. Ben de bu kim falan dedim. İlk önce anlamadım abisinin evli bir bayanı kaçırdığını. Ondan sonra dedi işte abimin kaçırdığı yengemin kızı işte. Ya nasıl böyle bir şey yaparsın? Zaten gerçekten soğudum hani bir an o insanlardan. Hadi kadını kaçırdı ama yani bebeği neden ayırdınız babasından?
Öyle insanlar kendine giderse yapar tabii.
Biz onu çok seviyoruz. Mehmet'e de baba diyor falan. Ya ne kadar baba dese de onun babası başka bir insan.
Daha baba diyemiyor çocuk ya Allah aşkına ya.
Gerçekten insanın yüreği gidiyor.
1,5 yaşında der baba ya.
Hayır daha
Der 1,5 yaşında
Kaldıramaz.
konuşamıyor ya.
der.
10 aylıkken diyorlar en kolay
Serap Hanım daha
Tabii.
söyledikleri dede ve baba.
konuşamıyor daha öyle hani anca elinde bir şeyler vermeye alıştı.
Canım konuşamıyor da anne, baba, dede diyorlar
Daha öyle daha konuşamıyordu ya.
Serap Hanım
Aynı
yani o yaşlarda.
giderken bana baba diyordu.
diyor muydu?
Diyordu.
Her şeye itiraz ediyorsun Cemile Hanım.
Cansu'nun annesi gerçekten bir dinlesin.
Sen bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Şu an
Bir saniye. Her şeye itiraz ediyorsun. Daha baba diyemiyordu. Biz de çocuk yetiştirdik ya.
Daha küçük o kadar hani
E diyormuş işte.
Serap Hanım bak.
daha küçük.
Serap Hanım en son bizim gördüğümüz ta yeni yürümeye başlamış.
Daha yeni yeni yürümeye
Öyle konuşma falan yoktu.
1 yaşındaydı.
başladıydı ya.
Şimdi 1,5 yaşında.
Ya şimdi şu an demiş olabilir. Onu bir şey diyemem.
Ya şu an 3 aydan beri 3 ayda
O da onu söylüyoruz işte biz de.
Şu an belki konuşmuş olabilir.
maşallah
Kaç aydır görmüyorsunuz?
3 ay oldu.
3 ay oldu.
En son 3 ay.
Bayramdan bu tarafa görmüyoruz.
O yaşta 3 ay çok fark eder.
Çok farklı değil
İşte
Ben yani ya şu
mi?
ediyor tabii ki evet yani bir ayda bir
an belki demiş olabilir yani.
Adam da o da diyor ki baba dedi diyor, diyormuş Mehmet'e diyor.
fazla şey yapıyor.
Tamam Serap Hanım.
Hemen bir itiraz.
Serap Hanım ben onu demiyorum. Şu an bak konuşmuş olabilir.
O zaman sussun bari. Aa demiş olabilirdi o zaman yani. Biz de çocuk yetiştirdik ya.
Yani 3 ayda tabii ki değişiyor.
Baba, dede en kolay söyledikleri şey aynı heceyi tekrarlamak.
Evet.
Diyor muydu demiyor muydu sana baba diye?
Diyordu Serap Hanım.
Esra, Mehmet'in kardeşi Esra hattaymış. Esra merhaba. Evet, Mehmet'le Cansu düğün yemeği mi verdiler akrabalara?
Merhaba.
Televizyonun sesini kapatalım Esra lütfen.
Bugün nasıl patladılar bak.
Evet, Mehmet'le Cansu eşe dosta akrabalara takı töreni, düğün yemeği mi verdiniz? Esra. Ne oldu arkadaşlar?
Gitti.
Kapattırdılar galiba.
Evet, duyuyor musun Esra beni? Şu anda kapattı. Tekrar arıyorlar. Ne bu kaç göç ya? Bu kaç göç ne yani?
İşte.
Ya Serap Hanım bunlar Bilmiyorum ya. Benim kızıma o adamdan koca olmaz.
Olmaz, istemiyorum.
Olmaz ya. Adamın tipinde meymenat yok ya.
Tutuklanmasını istiyorum.
Ya senin Allah kız gibi.
Bayram Bey bir de Bayram Bey hayır.
Söyleme canım. Söyleme. Bir dakika sakin ol.
Sakin ol bence de.
Sakin ol. Sinirden geç, sakin ol. Sakin ol sinirden gel.
Bayram Bey.
Ya ben senin, ya kızım ben sana ne yaptım ya?
Bayram Bey ne olur sakin ol.
Ona biz istediğini yapmadık. Ona biz İsmail onu biz zorla verdik. Onlar severek evlendiler. Bunu bize yapmayacaktın kızım. Yapmayacaktın.
Ya sen benim yüzüme nasıl bakacaksın ya? Sen nasıl akrabanın benim yüzüme geleceksin, benim evime geleceksin ya?
Bu annenin babanın yüzüne nasıl bakacak?
Sen onu adam diye benim kapıma mı getireceksin?
O abinin yüzüne nasıl bakacak?
Ya?
Öyle deme Bayram Bey.
Bir daha enişte yarardın
Korkma abi Serap Hanım.
Öyle deme.
oradan sen taşa yaptı da gerizekalı.
Esra merhaba.
Merhaba.
Allah belanızı versin sizin ya.
Esra, siz düğün yemeği mi verdiniz takı merasimi Cansu'yla Mehmet için?
Öyle bir çıkan herkes yalan atıyor. Ben size şöyle söyleyeyim.
Sen
Daha demin benim arkadaşım diye bağlanan kişi bir dakika Gözdeymiş, Hülya'ymış, isminizi bile yalan veriyorsunuz.
Sizin de dayınız değil mi Esra Hanım?
Kardeşim Mehmet'in kız kardeşim bu.
Sen fenasın.
konumuz senin arkadaşının özel hayatı değil. Böylece bağlanan kişinin arkadaşın olduğunu da kabul etmiş oldun. O bir, yani bizi teyit etmiş oldun ki biz biliyorduk. Kim sana oradan akıl veriyor? Annen mi?
Annesiyim, annesi.
Ha, Cansu nerede?
O Bahar diye var ya.
Nerede? Biz nereden bilelim ya? İkide bir ben...
Demedim mi kızım sana emanet değil
Bu kadar sinirlisin.
Kimse titriyor, hepimiz hastayız, titriyoruz
kadın.
Allah
Niye
yani.
çingenesi.
Önce Allah'a sonra size emanet demedik mi?
sinirlisiniz bu kadar o zaman?
Gelecek 15 gün sonra demediniz mi? Telefonları niye kapattırdınız?
Abla Cemile teyze senin hiçbir sesini duyamıyorum ben.
Buraya geleceksiniz.
Şöyle söyleyeyim. Bir dakika Cemile Hanım.
Canlı yayına geleceksiniz buraya.
Sus bir dakika dur.
Size emanet edildi ya Cansu çocuğuyla, 1,5 yaşındaki kızıyla beraber.
Alo. Evet emanet edildi. Evet şu an abim de bizimle yaşamıyor zaten.
O nerede? Nerede? Nerede?
Bir dakika yayına bağlanan herkesin her şeyini ortaya çıkaracak.
Ne onların hayatından ya? Sen onların hayatını konuştuğunda seni konuşturacağımı falan mı zannediyorsun? Bana ne onların hayatından? Kapatıyorsun değil mi? Çünkü söyleyecek bir şeyin yok.
Telefonu kapatma.
Emanet edilen, bırak şimdi Mehmet'i falan bir tarafa.
Amaneti.
Annen, sen ve Mehmet.
Yani
Size emanet edilen Cansu ve 1,5 yaşındaki Aylin nerede?
senin de kızın var.
Ne yaptınız onlara? Bu kadar soru.
Senin de bir kızın var.
Ayrıca niye bu kadar sinirleniyorsun?
Ama biz sana önce Allah'a sonra sana dedik. Sana emanet bu kız. 15 Yani demediniz ki bizi aracından biz size eve bırakacaktık. Onu bile bize bıraktırmadınız. Ya niye bunu böyle yaptınız?
Bunlar hepsi çete ya. Bunlar biliyorlar hepsini ya.
O zaman biz onu söyleseydiniz madem böyle böyle bir laf şey var diye. Niye söylemediniz?
Şimdi arkadaşını da kabul etti, dayısını da kabul etti. Zaten biliyorduk, bildiğimiz çünkü araştırarak bunları biz telefona bağlıyoruz.
Kapattılar mı telefonu?
Kapattı telefonu ama arkadaşı telefonda olması lazım hala.
Ne olacak başka?
Telefonda mı? Telefonda mı?
Arkadaşını tekrar telefon. Alo.
Alo.
Heh, sizin yarım kaldı. Devam edin. Bildiğiniz her şeyi anlatın.
Bildiğim her şeyi anlatın. Bana yazmış ki ara beni. Ben onu aramıyorum. Televizyonu izliyordur. Cansu onların yanında. Benim gerçekten şu an derdim Cansu da değil. O 1,5 yaşındaki Aylin bebek, tamam mı?
Evet.
Sana şimdi mi yazdı şeyden mesaj?
Evet, şimdi yazmış ara beni.
Ha.
Saçma. İnşallah o bebek bulunur. Senin de canın cehenneme. Hep abime de ihanet etti. Gerçekler çıkıyorsa çıksın, umurumda değil. Rabbim her zaman adaletten yanadır.
Şimdi o bebeği 1,5 yaşındaki Aylin'i sana abim bir kız kadın kaçırdı.
Evet.
Yengemin çocuğu diye gösterdi.
He.
Abime Mehmet'e baba diyor dedi.
Hı.
Öyle mi?
Yengemin kızı dedi. Ben de dedim ki başka abim falan mı var dedim.
Kızı.
Yok dedi, Mehmet vardı ya, Mehmet'le gelmişti bir ara İstanbul'a Tekirdağ'dan. He tamam dedim ben de, sonra olayı çözmeye başladım böyle kendimce falan. Sonra olay buralara kadar geldi.
Melek kim? Melek kim?
Melek, Melek diye bir şey demedim.
Mehmet dedi.
Mehmet dedi, Mehmet dedi.
Mehmet mi dedi?
Hı, evet.
Ben Melek mi dedim, Melek mi var yoksa dedim.
Yok, Mehmet dedi, Mehmet dedi.
Ha, Mehmet, Esra'nın abisi Mehmet.
Peki yavrum bu bir düğün yemeği gibi bir şey, takı merasimi yapmışlar. Dayısı bunun Mehmet'in söyledi bize. Sen bulundun mu? Böyle bir davet aldın mı?
Böyle bir davet almadım. Bence böyle bir şey de yapılmamıştır. Çünkü zaten ilk kaçırdıklarında bile zaten dedi ki işte ailesi falan peşimizde. Ben de dedim ki madem ki Cansu'yu getirdi abim, tamam onlar seviyor olabilir. Neden 1,5 yaşındaki kızı babasından ayırıp da başka bir insana baba desin ki?
Şimdi bu düğün yemeği de aile arasında yapılmış bu arada, onu söyleyeyim.
Kadın
Bu İstanbul'da Esra Hanım zaten. Tekirdağ'da yaşamıyor.
Ya öyle bir şey olsaydı eminim Esra bana söylerdi. Ama bence düğün yemeği falan verilmemiştir.
Hayır, takı takacakları çağırmışlar.
Abisi şu an
Takı takacakları çağırmışlar.
Tabii tabii.
Kendi akrabalarını.
Ha, akrabalarını.
onu ben duymadım, söylemedi onu
Paralara ihtiyacı vardır belki.
acaba yakın mı ki Esra?
bana.
Biraz önce sana mesaj atmış. Bize de bağlandı. Seninle ilgili de çok ağır konuştu. Ben onun bütün işte foyasını ortaya çıkaracağım falan. Tabii biz asla böyle bir şeye müsaade etmezdik zaten ama o kadar...
Ya hayır, çıkarsın, çıkarsın.
Hayır, hayır, hayır.
Benim alnım ak, beni bilen biliyor, onu da biliyor.
O kadar.
Abisi geldi, abisi.
Bu
Yani Esra'nın kalkıp da beni televizyonda tehdit etmesi, benim evim belli, yerim belli, yurdum belli. Sen kimsin?
Ben bunu şunun için gündeme tekrar
Ben gerçeklerin çıkmasını istiyorum. O bebek babasına kavuşsun istiyorum. Gerçekten benim başka da burada hiçbir amacım yok. Ve kimsenin şeyini de...
bunu şunun için söylüyorum, yanlış anlama. Yani o kadar gözü dönmüş ve o kadar panik halde ki ve o kadar sinirli, saldırgan ki ne yapacağını şaşırmış durumda. Yani seni hedef almaya kadar
Bugün nasıl alanlar bak telefonu görüyor musun? Telefonlar bak
Yahu ben
vardırdı işi.
ortadadır telefonlar.
bunun nedenini de anlamıyorum Serap Hanım. Neden? Niye bu kadar sinirliler?
Ha.
Niye bu kadar gizemliler?
Yani sanki onun kızı gitmiş sanki. Onun kızı gitmiş de sanki.
Hayır, neyi saklıyorlar? Bir şey var ortada. Bakın gerçekten bu sıradan bir gizlenme, kaçma değil.
Değil, değil.
Evet yani
Yani şu an itibariyle ortaya çıkıp evet ya biz seviyoruz birbirimizi.
desinler ya, biz onu istiyoruz ya.
Kaçtık, boşanacağım. Onlarca, yüzlerce böyle vaka işlemedik mi? Bunlar bir şeyi gizliyorlar arkadaşlar.
Evet yani desinler, yani söylesinler.
Bir şey gizliyorlar, bir şey. Çocuğun başına bir şey gelmiş olabilir. Dün de söyledim.
Ya Allah muhafaza şey. Serap Hanım ya vallahi.
Gerçekten bir şey gelmiş olabilir.
Yani
Ben buradan bak emniyet güçlerine sesleniyorum.
Yani o çocuğun başına bir şey gelmiş olabilir.
Bunu bulsunlar bir an önce. Bunun annesini babasını tutuklasınlar, kız kardeşini falan. İlla ki bunun bulma yerini.
bunlar neredeyse bunlar tutuklansın, ben tutuklanmasını istiyorum.
Ben buradan emniyet güçlerine sesleniyorum ya.
Ben bunların tutuklanmasını istiyorum.
Allah muhafaza çocuğun başına bir şey geldi. Ne geldi? Nerede bunlar ya?
Arkadaşlar hakikaten yani
Ben kızımı lanet olsun istemiyorum bunu daha. Kızımızım yok benim.
Ya kızın yaşıyor mu acaba? Dur bakalım. Sesini duymadın daha, bir dur.
Yani o da var. 3 aydır sesini duyamıyorum Sefer Hanım ya.
Dur bakalım, dur.
Bu ne ya?
bak şimdi Bayram Bey, maddeden ondan bundan
Evet.
Ya
iddiaları var bazı.
zaten
Bak İsmail'in saatlerce mesai yaparak kazandığı parayla karısına aldığı telefonu sattırıp parasız kaldım diye o parayı yiyecek bir adamdan bahsediyoruz.
Onu
Bunu ancak kim yapar biliyor musunuz? Sözün meclisten ve konudan dışarı madde bağımlıları yapar.
aynen, aynen.
Evet.
Tabii.
işte
Tabii.
Yani bir şeye ulaşabilmek için evindeki
ya yok diye Allah korusun.
Tabii.
eşyalara kadar satan maalesef ki
Ya benim
Hayır, Allah korusun.
gençlerimiz var.
Aylin bebeği satmış olmasın.
zaten benim kızım böyle şey yapmaz Serap Hanım. Bunun kafasına birini, beynine biri girmiş bunun ya.
Ha, işte ben onu demek istiyorum.
Böyle şey yapmaz. O evden hiçbir şeye zarar vermez ya.
Bir erkek ne kadar parasız kalabilir? Kaldı ki o dönem bir yerde çalışıyordu.
Tabii.
Yani kızının eşyalarını oradan götürecek kadar, belki de onları da sattı bilmiyoruz. Efendim telefonunu sattırıp o parayı yiyecek kadar gözü dönmüş olması lazım. Bunu da yine sözüm ve meclisten ve bu konudan dışarı söylüyorum. Madde bağımlıları bunu annelerine babalarına zarar vererek yapıyorlar üstelik.
Yaptırır.
Aynen.
Tabii.
Allah korusun. O yüzden 1,5 yaşındaki Aylin'le ve Cansu'yla ilgili endişe duymalıyız zaten. İsmail'e ben bir son söz hakkı vereceğim.
Ben onlara bulacağım onu.
İsmail ne olur kimse müdahale etmesin. İsmail bir konuşsun. Bakın çocuğuysa çocuğu ortada yok. Nikahlı karısı ortada olmadığı gibi hakkındaki iddialar, evinden çıkıyor adam, başka bir adam eve giriyor. Yani bunlar bir erkeğin kaldırabileceği şeyler değil. Ne olur ona da anlayış gösterin. Artık sebebiyet bu, o.
Gösteriyorum ben her zaman o bir şeyim olmadı.
İsmail konuş yavrum.
Otur konuş. Otur, otur konuş, otur, otur.
Konuş konuş İsmail, bildiğini konuş diyor sana.
Su versene su.
Ben sana o zaman bir soru sorayım. Teknik olarak o çocuğun senden olma ihtimali var mı İsmail?
Varsa başımın üzerinde gözü yeri var.
Var mı yok mu? Soruma doğru cevap. Direkt cevap ver. Teknik olarak diyorum bak. Teknik olarak.
Şu gönüllerde yok. Şu duyduklarıma göre o çocuk benden değil gibi gözüküyor.
Bundan bahsetmiyorum. Duygusal konuşma. Teknik olarak diyorum.
Testlere bakmamız lazım Serap Hanım.
Peki.
Testlerden sonra bir şey diyemiyorum.
Peki bir virgül koyuyorum efendim ve Havva konusuna geçelim.